Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Bugün çok güzel bir gündü.
Vallahi bugün çok güzel bir gün geçirdik. Çok şükür. Kime gittik? Fatma ablama gittik. Trabzonlu belki değil gördünüz. Birlikte de video çektik. Buraya da geldi. Bugün de bizi davet etti. Aynur'umla gittik. Ay, aslında bu videoyu çekmeyecektim ama çekmek istedim. Bir yorum gördüm. Dün akşam benim Sare'nin yaş gününü yaptık. Çakma oldu yaş günü ama 14'ünde biz erken yaptık. Çünkü 13'ünde Emine'nin ameliyatı olduğu için o ufak bir operasyon da olsa ameliyat. Dedim ben buradayken bir kutlayalım yavrumun. Çünkü gideceğim göremeyeceğim. Bir 15-20 gün göremeyeceğim çocuğumu.
Benim elimden alabilir misin?
Gel.
İşim var azıcık.
He.
Uyanmış olabilir. Bir dakika bakayım bir.
Sen çocuğu sevmeye gelmişler.
Aynur teyze alsana, benim üstüm müsait değil.
Ha, müsait değilsin sen.
Azıcık kitap almaya iniyorum.
Bakayım uyandı mı?
Azıcık hamur yapacak Yusuf Areli. Bizim dün akşam pasta kestik, oturduk, muhabbet ettik. Yani zaten bizde dedikodu niye olsun ki, niçin olsun, biz neyiz? Herkes biliyor bunu, görüyor zaten, bütün insanlar izliyor. Saçma sapan bir yorum gelmiş. Ben şok şok ve gerçi o bayan devamlı Tenzile Hanım diyeceğim. Yaşını bilmiyorum ama daha önce benim öğrendiğim kadarıyla yaşı 60'ın üstünde dediler. Bilmiyorum ama. Duyumum bu. Yalan olmasın. Kalkmış bana sarı çıyan. Hangi kanaldan geldiğini ben biliyorum. Terbiyesizlik yapma lütfen. Yani kanalında kal. Benim kimseyle alıp veremediğim yok. Bir derdim yok. Ama senin varsa derdin benimle gerçekten gel. Yani ne demeye çalışıyorsun? Tam anlayamadım yazdığını. Paradan mı bahsediyor? Ne yazmış? Arsız sarı çıyan yontmaya gelmiş. Sen benim arsız olduğumu, sarı çıyan olduğumu nereden biliyorsun yontmaya geldiğimi? Ya bu kelimeler o kadar iğrenç ki resmen senin isminle midem bulandı. Gerçekten nasıl bir bayansın? Oraya o kelimeleri nasıl sıralıyorsun? Bu kadar terbiyesiz olmaz ya. Başka kanaldan geliyor. Ben biliyorum geldiğin kanalı. Ya bu kadar mı karaktersiz olur bir insan ya? Sarı çıyan yontmaya gelmiş. Aa, ne kadar çirkin, terbiyesiz. Senin için açtım ben bunu. Sadece seni ismini söylemek için. Yazıklar olsun diyorum sizin gibi insanlara. Yazıklar olsun diyorum. Ya bu kadar karakter Bozuk insan varmış ya, varmış. Ben şoklardayım, şoklardayım. Böyle gördüm yorumu. Sen neyime geldin de orada yaş günü kutluyoruz, neyime yazdın? Yani senin içindeki dert ne?
Çocuktan ne istiyorum?
Çok şükür benim içimde hiçbir dert yok, böyle tertemiz. Ama senin içindeki yaran ne?
Hem çocuktan ne istiyorum?
Yani yaranı çözemedim. Bir.
Benim oğlum.
Senin istediğin bende yok. İki.
Bir de çocuktan ne istiyorum?
Terbiyesizsin ya resmen Tenzile Hanım, çok terbiyesiz birisin.
Benim oğlum.
Yani terbiyesizliğini oraya yazıyla aktarmışsın.
Benim oğlum.
Ne diyeyim sana, söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Çünkü ben küfür beceremem.
Yusuf Öner. Benim oğlum.
Çünkü senin karakterine zaten inmem. Ya oraya yazıp da benim sinirlerimi bozacağını mı zannediyorsun? Sen kendi karakterini yazmışsın, güzelce gelmişsin.
Benim çocuğum abi.
Ben Tenzile olarak terbiyesizim demişsin. Ben de seni reklamını yapıyorum. Bak ne güzel. İnşallah birini bulursun bu reklamla da. Yani inşallah birini bulursun. Bu reklam güzeldir ha. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Karakterini oraya yazmışsın gitmişsin.
Hemen geliyorum.
Ben tanımam, etmem seni. Niye benimle uğraşıyorsun? Ya da şöyle diyeyim, çoğultulu kim gönderiyor seni bana? Öyle diyeyim o zaman.
Annesinden izin aldın mı? Kaçırıyorum.
Kaçırıyor bizim çocuğu, Yusuf'cuğu kaçırıyorlar üst kata. Çok seviyorlar. Yani bilemiyorum. Akşam akşam yani baktım güzel bir sürü güzel yorumlar ama senin yorumun senin gibi çirkin olmuş. Gerçi çirkin insandan da çirkin yorum beklenir ya. Ne beklenir ki? Sen demek ki öyle düşünüyorsun zihniyet. Aa, dün söyledim ya. İnsanın fikri neyse zikri de o olurmuş. Bak sakın bunu unutma. Bak bu kelimeyi git öğren. Fikrin neyse zikrin de oraya döküyorsun o zikrini. Bizim fikirlerimiz çok güzel olduğu için zikirlerimizi de çok güzel çekiyoruz, biliyor musun? Valla o kadar mutlu oldum ki gittiğim insanlar kaliteli, beni izleyenler kaliteli. Arada senin gibi zikri bozuk olanlar tabii ki girecek. Tabii ki girecek. Onlara da cevabımı vereceğim. Hep de susmayacağım.
Hem, öyle.
Zikir bozuk.
Hem senin sayende benim de arkadaşım oldu. Dostlarım oldu.
Yani güzel.
Allah razı olsun.
Çünkü fikir zikir.
Evet, evet, evet.
Ben çok.
Ama kadın ne yapsın? Zikirlerini oraya yazmış. Benim zikirlerim bu demiş. Öbürkü tarafa bu zikirlerimi götüreceğim. Sevim'i hiç tanımıyorum ama Sevim'e ben geçireyim. Artık ne söylersem söyleyeyim.
Al.
Belki bana <laughs> bu dünyada madalya takarlar ama öbür tarafta bilmiyorum ne takarlar.
Kendi sevgisini kaybediyor.
Tanımam etmem yani tanıyorum desem yalan.
İnsanlığını kaybediyor.
Bilmem. Her seferinde geliyor bir lafı yazıyor, gidiyor, yazıyor, gidiyor. Herkes karakterini yazar oraya.
O öyle mutlu oluyor.
Bana dokunmadı o lafın ha. Çünkü ben senin o dediğin gibi biri olmadığım için hiç o fikri taşımadım çünkü. Ömür billah. Aynur bana misafir olarak geldi. Yedik, içtik. Ben ona gideceğim misafir olarak. Bunu herkes biliyor. Kimse kimseden menfaatlenmiyor. Ay yüzü burada, kendi burada. Artısını söyleyebilir kendi de yaşayan biri. Ben de diye inkar edecek hali yok hiçbir şeyi.
Babam gelmek üzere, gel.
Şikayetım yok Allah'a şükür olsun.
He.
Sessiz ol.
Herkes maşallah çok akıllı, kafası yerinde yani.
Yani bizim beraber olması yeni değil.
Biz,
5 senelik.
Sessiz ol.
bizim dostluk, ya dostluk olanlarla hemen böyle menfaat mi oluyor? Sevdiğimiz insanlarla.
Öyle tanıtıldı da o yüzden.
Tanıtanların zikrinde işte bu varsa şey fikrinde, zikrinde de olur yavrum.
O öyle kendi zevk duyuyor herhalde.
Zevk mi duyuyorlar bilmiyorum ki. Bu zevk mi oluyor acaba?
Belki kaçtırmak istiyorlar. Bilmiyorum ablam. Benim düşündüğümü söylüyorum.
Benim ahlakımı kimse bozamaz ki. Benim ruh yapımı, Sevim git şunu söyle dese ben niye söyleyeyim ki?
Sen öyle insan değilsin.
He, niye yalan söyleyeyim?
Öyle. Aşağıya yukarı düşüneceğiz Allah'a.
Ya onlar aşağı yukarıyı bilen insanlar mı ya? O zaten bilse o kelimeyi bana tanımadığı halde yazmaz. Ben birinden duymuşumdur. Mesela biri için kötü. Aa o kötüymüş demem. Önce tanırım, beklerim, dinlerim, izlerim. O söyledi diye de o kötü değildir. Çünkü ona göre o kötüdür. Bana göre belki çok iyi.
Boş ver abla, günaha giriyor. Boş ver.
Ya zaten boş verdim. Sadece onu uyarıyorum yine insan olarak.
Artık isimlere
Çünkü Allah'ın yarattığı bir kul olduğu için uyarıyorum onu.
Evet, evet,
Allah'tan dolayı.
evet.
Anladın mı?
Artık
Ya yoksa başka türlü hiç. Ben sevmiyorum zaten. Yok dedikodu, odur budur. Ne gereği var ya?
hem boş ver hem engelleme. Sadece isimlere ver yeter.
Ben onu hiç zaten engellemedim bugüne kadar. Her seferinde dönüyor dolaşıyor. Bana bir şekilde yazıyor. Yaz, yaz. Fikrini yazıyorsun. Çünkü o fikrin senin zikrindir. Gece de beni hatırlarsın. Bana ben zamanında kimin sarı çıyan dediğini çok iyi bildiğim için o kelimeyi kullanıyorsun. O kelimeyi ben <laughs> yediririm de. Beklemesini de bilirim.
Boş ver kafana takma.
Evet.
Boş ver.
Sinirlenmeyeceğim. Söz verdim kendime. Kızmayacağım kendime. Niye hakkını müdafaa etmiyorsun diye. Etmeyeceğim şu anda.
Allah'a bırak.
He, şu anda etmeyeceğim.
Allah'a.
Çünkü çıban tamam. Çıbanın başını çıkarken ezeceksin de ben geç kaldım.
Boş ver. Boş ver. Boş ver.
Kökünden yok etmek de var bir de bunu.
Boş ver. Günaha girme. Boş ver.
Hı. Çünkü başında ezmediğim için sonu kaldı. Bekleyin.
Allah büyük. Allah büyük.
Zamanı gelir her şeyin.
İyi, evet. İyi yapanı görür, kötü yapanı görür.
Yani benim kime zararım var, kime şeyim var? Oradan kimi gösteriyorlar ya? Bir şey gösteriyorlar ama anlamadım yukarıdan.
Ah. Senin, evet.
Bizim buradan da tepe gözüküyor da iki tane beyefendi bahçeyi gösteriyor, ona bakıyorum.
Abla, senin burası çok havalı.
He. Sen burayı çok sevdin.
Ha, buranın havası.
Sen burayı değil beni sevdin.
Evet.
He.
Hem havası hem niye sevdim buranın havası?
<laughs>
Çünkü sen sevdiğini ve kodun.
Çünkü bizde yalan yok, riya yok. Olduğumuz gibiyiz. Biz bir tas çorbayı bölüşürüz, otururuz.
Evet.
İkinci tası beklemeyiz. Yoktur diye laf da etmeyiz.
Aha bak çay bile niciden saklı.
He. Bak çayımın yanında şu anda bir şey yok. Kuru çaya da biz razıyız.
Evet.
Huzur olsun yani. Laf olmasın, söz olmasın.
Evet. Artı da Dost, kardeş olsun.
Ne yaptı Fatma abla? Dünyaları hazırlamış masada. Allah razı olsun o hasta haliyle.
Evet. Allah razı olsun.
O yaşıyla. Ne oldu? Beni onura etti.
Evet.
Ne yaptım? Dualarımı aldım.
Evet.
Ya ne kadar güzel değil mi? Kiminin parası, kiminin duası.
O da gelecek bana değil mi?
Gelecek inşallah Kütahya'ya.
Sevdi beni. Sevdi beni.
Ya seni niye sevmesinler? Sen gerçekten çok ruhun temiz.
Sağ ol ablam, sağ ol.
Ne?
Allah razı olsun.
Yani keşke herkes senin gibi temiz olsa.
Zor. Zor.
Yani menfaatsiz, riyasız. Ben kimseye sen iyisin demem, diyemem. Sadece içimden böyle iyi olduğunu hissettiğim zaman zaten konuşurum ya. Ne kadar iyi derim, böyle içimden içime sokasım gelir.
Zaten iyi insanlar eziliyor. Kötü insanlar
Hatta Fatma ablayı ben her seferinde ilk gördüğümde zaten inanın böyle içime sokasım geldi kadın. Böyle harbi konuşan bir kadın.
çok sıcak candan.
He. Ve bugün de aynı bir elektrik alırsın birinden, tamam. Herkesten almayabilirsin veya senden herkes almayabilir. Ama kötü demesine gerek yok. Mesafe koyarsın, ayar koyarsın.
Evet.
Bu bizim elimizde olan bir şey ya.
Evet.
Ay.
Abla nasıl bir insan evde gülerse, neşeyle karşılarsa ne olur? İnsanın açılıyor yani, memnun kalıyor. Değil mi yani?
Tabii ki hepimiz için geçerli ya. Ya tamam, öbürünü çok seversin, öbürünü normal seversin. Bunu ama hepsine aynı davranırsın, o ayrı.
Evet, evet,
Belki birini hiç sevmiyorsun ama bir şey de diyemezsin.
evet,
Saygı duyarsın sadece.
evet.
Ama kalkıp da oradan bir şeyler yazmaya da gerek yok.
Doğru.
Bu da bir çirkinliktir. Ya çok çirkin bence. Güzel şeyler olsun bu dünyada. Benim sevenlerim bana yeter. Gerçekten. Yani gelip bir çıban bir şeyler yapmaya çalışıyor kafasına göre. Belki de bilemiyorum bak. Beyin yapısında rahatsız da olabilir. Allah affetsin diyorum. Bilemezsin çünkü herkesi tanıyamazsın. O da ondan zevk alıyordur. Hani beyin yapıları değişiktir insanların.
Bazı insanlar kıskanıyor. Kıskanma, yani kıskanınca onu da yapabilir. Çekemiyor, kıskanıyor.
İşte o zaman beyin yapısında bir problem var.
Evet, evet,
Kıskançlık hastalıktır zaten.
Onu ben bilemem.
He. Senin evin var, yerin var değil mi?
Evet.
Ben bunu kıskanırsam ben ruh hastasıyım. Çok kıskançlık hastalığım var demektir.
Zaten baştan seni böyle görsem gelmezdim.
Hani ne?
Yanlış anlamayalım.
He. Yani.
Onun için sen de bir candan neşeli.
Ne? Kıskanç olsam gelir miydim? Gelmezdin. Derdim o için içi yiyor ya. Benim evim yerim var. Ben Almanya'dayım. Düşünebilir. Ne oldu bizim gelin? Nerede?
Ya peşimden geliyorlar çocuk kaçarsan diye.
Ana!
Sare.
<laughs>
Kardeşim nerede? Kardeşim nerede?
Sare bırakmıyor. Yukarıya gitti, ortalığı yıkıyor. Almaya gideceğiz.
Geçen bir Sare'nin yanında uyuyakalmış.
Derya yapıştı bırakmıyor.
Videoyu kapatayım da direkt al sen çıkma.
Yazılısı da var.
Kardeşi kolay mı?
Ne yapalım, keselim mi videoyu? Ben söyleyeceğimi söyledim, rahatladım.
Tamam, gerek yok da.
Bilsinler istedim.
Anne. Geç.
Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum gerçekten. Ama gerçekten bir doktora gözük derim.
Kardeşini getirdin mi kızım?
Yani böyle kötü şeyler yazarak mutlu olamazsın.
Korktun mu?
Bir de Sare'nin doğum günü.
Yani ayıptır, günahtır diye bir şey var.
Herkesin torunu, çocuğu var.
Yani senin yok mu torunun gerçekten? Senin çocuğun çoluğun yok mu acaba?
Sonra
Olmaya da bilir, olmayan arkadaşlarım da var.
Evet.
Ama ne kadar Sare'yi seviyorlar. Olmadı, çocukları hiç hayatta olmamış ama Sare'yi o kadar sevenler var ki.
Ay sorma, yiyeceğim böyle öp.
Ay. Şuraya bir tokat
He. Gelmiş Sare'nin doğum gününün
Vallahi.
altına.
Emzir. Çocuğu emzir.
Emzireceğim şimdi. Kapatayım videoyu.
Kapat kız çocuğu emzir. Açlıktan geberdi çocuğum.
Ama torun da beni sevdi.
Çocuğum açlıktan geberdi
Ya o
Sare
çocuğum.
işte çocuk.
birini sevdi mi?
Çocuğum geberdi çocuğum. Bak nasıl gülüyor bak.
Bak ne derler, yılan sıcağa akarmış.
Evet.
Ya kusura bakmayın, özellikle bunu yani belki kendini toparlar bilmiyorum. Bayanın kaç yaşında olduğunu bilmiyorum ama belki toparlar kendinde, bir uyarı yaptım.
Tamam, neyse boş ver. Allah'a emanet olun.
Tamam, Allah'a emanet olun.
Yani herkesin telaşı var şimdi.
Görüşmek üzere.